Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Fatma Şahin, afet bölgesi Şanlıurfa'ya ziyaret gerçekleştirdi. Ziyaret kapsamında ilçe belediye başkanlarıyla toplantı yapıldı.
6 Şubat tarihinde Kahramanmaraş'ta yaşanan iki büyük deprem Şanlıurfa başta olmak üzere 11 ilde büyük yıkımlara ve ağır hasarlara neden oldu.
Ramazan mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar. Davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese merhaba. Merhabalar. Başkanım hoş geldin.
Deprem nedeniyle binlerce kişi hayatını kaybetti.
Hamdolsun. Tabii bütün bu felaketler yaşanmadan önce de bölge olarak nasıl
On binlerce kişi ise yaralandı.
kalkındırırız diye birlikte çalışmalarımız olmuştu. Kendisi Belediyeler Birliği Başkanı, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı,
Yaşanan deprem sonrası Şanlıurfa dahil 11 il afet bölgesi ilan edildi.
bir şehir. İşte bu şehirle ve Şanlıurfa ile ilgili görüş ve düşünceler
Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Fatma Şahin ile beraberindekiler afet bölgesi Şanlıurfa'ya ziyaret gerçekleştirdi.
gerekenler konusunda birlikte söz birliğine vardık. İnşallah
Başkan Fatma Şahin, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül ve ilçe belediye başkanlarının katılımıyla Büyükşehir Belediyesi'nde toplantı gerçekleştirildi.
tebrik ediyorum. Yeniden Allah bu felaketleri milletimize yaşatmasın diye de dua ediyoruz tabii ki.
Toplantıda il ve ilçelerden yaşanan sorunlar ve taleplerle ilgili başkanlar fikir alışverişinde bulunarak karara bağladı.
Ben kendisine huzurlarınızda.
Özel bir aydayız, Ramazan ayındayız. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan bu 11 ayın sultanında Rabbim şifasını göndersin. Ve Rabbim dertlere derman, hastalıklara şifa versin diyorum. Bugün başkanımın söylediği gibi.